M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle dördüncü sınıf Trafik Güvenliği Kitabı sayfa kırk sekiz kırk dokuz MORPAOFSET yayınlarını inceleyeceğiz. dördüncü sınıf Trafik Güvenliği Kitabı Güvenli Yolculuk Kurallarına Uyalım Metni Etkinlik Cevapları sayfa kırk sekiz kırk dokuz. dördüncü sınıf Trafik Güvenliği Kitabı Güvenli Yolculuk Kurallarına Uyalım Metni Etkinlik Cevapları dördüncü sınıf Trafik Güvenliği Kitabı sayfa kırk sekiz kırk dokuz. Soru: Aşağıdaki fotoğraflarda gördüğünüz yanlış davranışlar nelerdir? Anlatınız. Cevap: Aşağıdaki fotoğraflarda gördüğüm yanlış davranışlar kasalarda insanların seyahat etmeleridir. İnsanların buradan düşmesi veya kaza anında fırlamalarına sebep olabilir, büyük yaralanmalar hatta ölümler gerçekleşebilir. dördüncü sınıf Trafik Güvenliği MORPAOFSET Yayınları Ders Kitabı sayfa kırk dokuz cevapları. Çalışma zamanı. Soru: Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarından yararlanarak yük taşımak için kullanılan taşıtlarda yolculuk yapılmasının sakıncalarını anlatan bir metin yazınız. Kamyon, yolculuk, yol kenarı, ağaçlar, olumsuz hava koşulları, üzeri açık taşıt, yük, asılmak, tutunmak. Kısa cevap. Üzeri açık taşıt, kamyon arkası gibi yerlerde yolculuk yapmak büyük yaralanmalara ve ölümlere sebep olabilir. Olumsuz hava koşulları sebebiyle üst geçit gibi nesneler görülmeyebilir ve burada bulunan insanlar çarparak büyük yaralanmalar yaşayabilir. Ani fren veya kaza durumunda bu insanlar büyük zararlar görebilirler. Uzun cevap. Kamyonun arkasında üzeri açık taşıtlarda büyük üzerinde yolculuk yapmak, bu araçlarla asılmak veya tutunmak suretiyle eğlenmek veya yolculuk yapmak doğru değildir. Bu şekilde yolculuk yapan insanlar yol kenarında bulunan nesneye çarpabilir veya olumsuz hava koşullarından nesneleri görmeyerek büyük zararlar yaşayabilirler. Bu insanlar büyük ağaçlara çarpabilir ve ağaçların dalları sebebiyle yere düşerek yaralanabilir, sakatlanabilir veya ölebilirler. Öğrendiklerimizi değerlendirelim. Birinci, üstü açık taşıt veya yük üzerinde yolculuk yapmanın sebep olacağı tehlikeler nelerdir? Kısa cevap. Üstü açık taşıt veya yük üzerinde yolculuk yapmanın sebep olacağı tehlikeler, bu şekilde yolculuk yapan kişilerin ağaçlara, üst geçitlere veya nesnelere takılarak düşmeleri, yaralanmaları veya yola düşerek diğer araçlar içinde kaza sebebi olmalıdır. Uzun cevap. Üstü açık taşıt veya yük üzerinde yolculuk yapmak çok tehlikelidir. Kendi yolculuk yapan insanlarla beraber diğer insanların can ve mal güvenliğinde tehlikeye sokmaktadır. Üzeri açık taşıtlarda veya yük üzerinde yolculuk yapan insanlar araçtan düşebilir, yol üzerinde bulunabilir, tabelalara veya ağaçlara çarparak büyük yaralanmalar yaşayabilirler. Araçların ani fren yapması durumunda savrulabilir veya yola düşerek diğer araçların panikleyip zincirlenme kaza yapmasına sebep bile olabilirler. İkinci, taşıtların önünden kontrolsüzce geçildiğinde ne gibi tehlikelerle karşılaşabiliriz? Kısa cevap. Taşıtların önünden kontrolsüzce geçildiğinde araç bize çarpabilir, altında ezilebilir veya ani fren yapması sebebiyle zincirlenme kaza meydana gelebilir. Uzun cevap. Taşıtların önünde kontrolsüzce geçildiğinde hem bizim için hem de diğer araçlar için büyük tehlike oluştururuz. Araç bize çarpabilir ve yarayabilir veya araba sürücüsünün panik yaparak kaza yapabilir. Araç sürücüsünün ani fren yapması sebebiyle yakındaki araçlar da ona çarpabilir ve zincirlenme trafik kazası meydana gelebilir. Ufak gibi görünen bu hata çok büyük sonuçlara yol açabilir. Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler.